Değerli arkadaşlar merhabalar. Çekişmeli konulara yine dönüyoruz. Bugün aslında biraz daha farklı bir konuya bakacağız. Dün bir takım gençle beraber arabada giderken bir tanesi biraz böyle yapılı, spor yapmayı seven bir tane genç şunu sordu. Ya Can abi, intikam almak gerçekten günah mıdır? Yani belirli bazı durumlarda örneğin bir sevdiğini savunmak için böyle harekete geçmeye gerekmez mi? Yani sonuçta kültür bunu bize bekliyor. Yani biri eşine mesela dedi, saldırırsa sen hiç mi bir şey yapmazsın? Bırakır mısın, böyle diğer yanağa mı çevirirsin? Güzel bir konu ve bunun üzerinde bayağı bir konuştuk, tartıştık ve gerçekten pratik ve önemli bir konu. Kutsal Kitap bununla ilgili ne diyor? Şiddete gelince zaten biliyoruz şiddet güzel bir şey değil. Genel anlamda gerçekten tasvip edilecek bir şey değildir. Ama belirli bazı yerlerde şiddetin gerekliliğini de görebiliyoruz. Mesela eğer seri bir katil varsa devletin ona dur demesi gerekiyor. Yeri geldiğinde onu cezalandırması gerekiyor. Belki idama kadar gider bu. Yani orada bir şiddet var ama gerçekten bu devlet tarafından uygulandığı zaman belirli adil bir süreç yaşandıysa buna çoğumuz evet bu normal ve gereklidir diyebiliriz. Ama şimdi biraz da kişisel, ferdi boyutuna gelirsek Kutsal Kitap bunun için ne diyor? Bu gerçekten çok önemli. İntikam, biliyoruz Orta Doğu'da kan davaları meşhurdur. Ve genellikle ne görüyoruz? Birileri gerçekten birini üzdüğü zaman ya da bir haksızlık yapıldığı zaman karşıdan iki katı gelir. Sonra dört katına dönüşür. Sonra işte böyle gittikçe büyüyor. Hiç unutmam bir keresinde Güneydoğu'da yaşarken Mardin'de bir köye saldırı düzenlendi. Ama ne zaman? Tam düğün ortasında. Hani düğünde herkes oynarken, halay çekerken bir anda birileri daldı. İşte otomatik tüfekle herkesi taradı. Hatırlayamıyorum, 63 kişi mi ne öldürüldü, katledildi o gün. Ve bu tabii ki bir kere değil, birçok sefer farklı yerlerde tekrarlanmıştır. Bu kan davaları gerçekten çok üzücü. Bunun altında yatan şey nedir? İntikam. Yani intikam aslında kutsal kitaba göre iyi bir şey değil, sağlıklı bir şey değil. Ama intikamı adaletten ayırmak gerekiyor. Bazen neden intikama kalkıyor insan? İşte bir yerde bir yanlışlık varsa, bir haksızlık varsa nasıl olur da biz sessiz kalırız, kayıtsız kalır bu. Mutlaka karşılığını vermek lazım. Doğru. Ama kimin ne zaman, ne şekilde karşılık verdiği önemli. Ben ferdi olarak karşılık vermeye kalkarsam Büyük ihtimalle yanlış yapacağım ve ben orada haksızlık yapan kişiden farksız bir duruma düşmüş olacağım. Hani bir örnek vermek gerekirse, diyelim ki yoldan giderken biri yolumu keser ve arabamın ön tamponuna böyle çarpar. Ben de böyle öfkelenirim, bakarım kişi bana çarptı. Çıkıp da onun camını kırarsam ne olacağım? Benim ondan bir farkım yok. Ha diyebilirsiniz o benim arabama vurdu. Ben de ona bir darbedeyim. Polis geldiğinde ikimizi haksız bulacak. İkimizi içeri alacaktır. Ne kadar ki ben orada kendimce bir adalet sağlamaya çalışırsam da aslında bu çok da adil olmadı. Eski antlaşmada bilirsiniz ne derdi? İşte göze göz, dişe diş ve bazen bunu yanlış anlayabiliyoruz. Eski antlaşmada böyle bir kural, bir kaydı vardır. Ama bu demek değil ki biri gözümü oydu diye ben de gidip onun gözünü oyacağım demek değildir. Biri işte kolumu kırdı demek ben onun kolunu kıracağım. O anlamda kullanılmıyordu. Yani adil ve uygun bir karşılık aranır. Ve bu tarafsız bir hakim ya da tarafsız bir kurul tarafından belirlenmeli. Ferdi hareket genellikle burada gerçekten işe yaramıyor. O yüzden bakın Romalılar 12. bölümde şunu okuyoruz. Romalılar 12. bölümde şu sözler var. Düşmanlarınızı sevin, düşmanlarınız için dua edin diyor. Sonra diyor ki kimseden öç almayın. Bunu Tanrı'nın gazabına bırakın. Çünkü şöyle yazılmıştır ve şimdi Rabbin sözünden bir alıntı. Rab diyor ki öç benimdir. Ben karşılık vereceğim. Burada önemli bir şey var. Öç benimdir derken bir gerekçe sunuyor Rab. Neden öç almamalıyız? Neden intikam yoluna girmeliyiz? Çünkü biz Tanrı'nın işine karışmış oluruz. Evet, adil bir yargıç var bu yeryüzünde. O da Tanrı'nın kendisi. Dolayısıyla onun işine karışmamalıyız. O gerekeni yapacaktır. Haksızlıklar yapılıyor sürekli. Rab son sözü söyleyecektir. O yüzden ne diyor? Rabbin işine karışmayın. Yani Tanrı'nın gazabına bırakın diyor. Yani eninde sonunda Rab adaletini sağlayacaktır. Dolayısıyla bize düşen nedir? Düşmanın acıkmışsa doyur. Susamışsa su ver. Bunu yapmakla onu utanca boğarsın. Hani burada yine bir önemli bir ders daha veriyor bizlere. Yani biri bize düşmanca yaklaşabilir. Ama biz de düşmanca karşılık verdiğimizde ne oluyoruz? Ondan bir farkımız kalmıyor. Biz de onun kadar haksız olmuş olabiliyoruz. O yüzden ne diyor? Sen farkını göster burada. Ona aynı şekilde karşılık vermediğinde, sevgiyle, merhametle karşılık verdiğinde belki de onun vicdanını uyandıracaksın. Belki onu kendine getireceksin. Belki bir anda ben ne yaptım diyecek. Gelip senden af diler.
Hiç unutmam, Ahmet abimiz vardır Diyarbakır Kilisesi'nde. Bir kere böyle geri geri giderken arabayla böyle sağına soluna baktı, geri geri gidiyordu. Birden çarptı bir arabaya. Belki adam hemen o anda girdi arkasına ve işte güm girdi arabanın içine, tamponunu falan bayağı bir mahvetti. Şimdi işte Ahmet abi şaşırdı böyle, açtı. Adam da çıkmış oradan, eski bir subay. Nasıl böyle bağırmaya başladı? O küfür etmeye başladı. Ahmet abi tabii şaşırdı. Ne yapabilir ki yani, suçlu. Adama vurmuş. Adam da küfrediyor, sayıyor. Ahmet Bey beklemiş ve hep özür dilerim, özür dilerim dedi. Haklısınız dedi. Ben evet haksızım bu durumda. Özür diliyorum. Ne gerekirse yapacağım demiştir. Ahmet de böyle sabırla tek tek böyle cevap verdikçe bir anda adam durdu. Dedi ya ben ne eşek bir insanım ya. Nasıl, ne yaptım ki? Size niye böyle çatmışımdır anlayamadım dedi. Yani belli ki bir kaza. Siz beni bağışlayın. Yani ben yanlış yapıyorum. Gerçekten size bu şekilde çatmaya hakkım yoktur. Adamın böyle tavrı bir anda değişmeye başladı. Yani adam kendi hatasını gördü. Evet, bir kaza oldu. Ahmet abi kasıtlı bir şekilde arabasına çarpmadı ki. O anda adam değişti. Hatta ondan sonra öyle Ahmet abinin böyle tutumuna hayran kaldı ki sordu, siz kimsiniz, ne yapıyorsunuz? İşte Ahmet dedi, ben kilise önderiyim. Daha da şaşırdı adam. Ondan sonra numarasını aldı. En son sorduğumda halen de bu adamla görüşüyordu. Sık sık yani hal hatırını soruyordu. O kadar da böyle hayran kaldı Ahmet abinin tutumuna. Hani bu önemli. Düşmanımıza ya da bize düşmanca yaklaşana biz de aynı şekilde karşılık vermediğimizde aslında durumu belki de iyileştirebiliriz. Onu uyandırabiliriz. Nitekim son ayet ne diyor? Romalılar 12 ve 21. ayet diyor ki kötülüğe yenilme. Kötülüğü iyilikle yen. İşte Ahmet abi burada çok güzel bir şekilde bunu yapmayı başardı. Yani kötülüğe kapılabilirdi, adamla kavga edebilirdi, dava açabilirdi, işte efendim çok kötü olabilirdi. Polislik olabilirlerdi ikisi ama aksine ne yaptı? Kötülüğe karşı iyilikle karşılık verdi ve aslında o iyilikle kötülüğü yenmiş oldu. O yüzden Rabbin sözü bizi ne diyor? Diyor ki sen bu şekilde davranırsan, iyilikle karşılık verirsen düşmanını belki de utanca boğarsın. Yani uyandırmış olursun onu. Öbür türlü eğer sen farklı davranmazsan, aynı şekilde davranırsan senin ondan bir farkın kalmaz. Sen kendini o seviyeye indirmiş olursun ve suçlu duruma düşmüş olursun. Çünkü ne diyor? Öç benimdir diyor Tanrı. Rab intikamı alacak. Peki biliyoruz nihai anlamda Rab adalet sağlayacak, ondan şüphemiz yok ama bu yeryüzünde bir sürü haksızlık var, adaletsizlik var. Hiç mi bir şey yapmayalım?
13. bölüme geçiyoruz. Romalılar 13. bölümde artık devlet ve hükümetlerden bahseder. Der ki herkes başındaki yönetime bağlı olsun. Çünkü Tanrı'dan olmayan yönetim yoktur. Yani Tanrı'nın izni olmadan hiçbiri o tahta çıkmaz. Var olanlar Tanrı tarafından kurulmuştur. Bu nedenle yönetime karşı direnen Tanrı buyruğuna karşı gelmiş olur. Karşı gelenler yargılanır. İyilik edenler değil, kötülük edenler yöneticilerden korkmalı. Yönetimden korkmamak ister misin? Öyleyse iyi olanı yap. Yönetimin övgüsünü kazanırsın. Çünkü yönetim senin iyiliğin için Tanrı'ya hizmet etmektedir. Yönetim bir hizmet organıdır. Altında olan insanlara hizmet etmek için seçilir ya da tayin edilir. Ve ne oluyor? Diyor ki günün sonunda kötü olanı yapıyorsan kork. Ama kötülük yapmıyorsan merak etme. Rab gerekeni yapacaktır. Hani bu bölümlerden ne alıyoruz? Evet, yeryüzünde mükemmel olmasa da ve adalet sağlamak için Rab yönetimlerin kurulmasına izin verdi. Bu yönetimlerin en önemli hizmeti, en önemli işi gerçekten insanlar arasında huzur sağlamaktır. Bunu hiçbir yönetim mükemmel bir şekilde yapmıyordur. O bir gerçektir ama en kötü hükümet bile anarşiden, yani hiçbir hükümet olmasından iyidir, iyidir. Düzen her zaman sağlıklıdır. İşte burada ne görüyoruz? Rab bize ne diyor? Düşmanını sev. Kendi yüreğine bak. Aynı zamanda eğer bir haksızlık varsa bunu önce Tanrı'ya teslim et. O durumu Tanrı'ya havale et. Davanı ona ver. Ve eğer varsa yeryüzünde böyle bir yönetim, içinde bulunduğun ülkenin yönetimi neyse onlara da başvurabilirsin. Kutsal kitapta örnekler görüyoruz. Elçiler yeri geldiğinde evet yönetim tarafından sıkıntıları yaşadılar. Ne yaptılar? Dava açtılar. Mahkemeye gittiler. Kendilerini savundular. Yeri geldiğinde haklarını aradılar ve beraat ettiler. Çünkü kötülük yapmıyorlardı. Yine tabii ki bazı örnekler belki ele almakta fayda var. En baştaki gençlerin sorduğu gibi olur da bir gün birileri diyelim ki geceleyin evime girdi ve çocuklarıma saldırdı ya da eşime kötü bir şey yapmaya kalktı. Ben orada işte bir şey yapmayayım, ben Tanrı'yı bekleyeyim diye bekleyecek miyim? Hayır. Tabii ki hayır. Yani kendini ve sevdiklerini savunmak evrensel bir haktır. Ama nasıl savunduğumuz önemli. Mesela orada birileri bana şiddetle yönelirse ben de aynı şekilde karşılık mı vereceğim? Hayır. Benim için orada hedefim, amacım ne olmalı? Ben onu mümkün olduğunca etkisiz hale getirmeliyim. Evet, yani onun gibi böyle nefretle, küfrederek, bağırarak, çağırarak, işte yumruklayarak bir şey yapmama gerek yoktur. Etkisiz hale getireyim yeter.
Orada eğer mümkünse onu etkisiz hale getirdikten sonra işte güvenlik görevlilerini çağırayım. Onların işidir bu sonuçta. Onlar gelip müdahale etsinler. Yoksa eğer ben orada aynı öfkeyle, aynı şiddetle böyle karşılık verirsem, başta söylediğim gibi ondan bir farkım kalmayacaktır. Yani Kutsal Kitap diyor ki, başka yerde Efesliler 4. bölüm diyor ki, öfkeye yenilmeyin. Kendinizi öfkeye teslim etmeyin. Öfke ne yapar? Yüreğimizi gerçekten bir yerden sonra çürütür. Biz bunun acısını çekeriz. Yani birileri sık sık şiddete yer verirse ne olur? Yeri gelir eşine, sevdiği çocuklarına da çatmaya başlar. O yüzden Kutsal Kitap ne diyor? Filipler 4. bölüm diyor ki uysallığınız insanlarca bilinsin. Uysal insanlar olarak bilinmek çok önemli. Yeri geldiğinde tabii ki kendimizi, ailemizi savunacağız ama şiddetle, öfkeyle, küfrederek, vurarak değil. Yani mümkün olunca etkisiz hale getirerek bu durumu artık yetkililere teslim etmek gerekiyor. Yani benzer durumlar aslında yaşamışımdır. Bir keresinde Diyarbakır'da bizler kilisede görev yaparken bir adam içeri girdi ve bir anda bize böyle kötü laflar söylemeye başladı. Yani tehditvari konuşmalar başladı. O zaman kendisini uyardık. Dedik lütfen beyefendi bakın kilise ortamında böyle konuşmuyoruz. Sonra bir anda baktık bir bıçak çekti ve üstümüze yürüdü. O anda ben gençleri dışarı çıkarttım ve içinde bulunduğumuz şömine odasından çıktım, kapıyı arkamdan çektim. Adam içeride kaldı. Elinde bıçak vardı. Küfrediyordu, bağırıyordu, tehdit ediyordu. Baktım gençler hemen ellerine sopalar, demirler, bir şeyler bulmuşlar, getirmişler. Haydi Can abi, haydi, haydi, haydi. Hayır gençler, bu bizim işimiz değil. Biz niye adama dalaşalım? Yani niye biz ondan aynı seviye düşelim? Çağırdık polisi. Biraz gecikmeli de olsa geldiler ve müdahale ettiler. Biraz da uzun sürdü. Sonunda adam hani iyice kapattı içeriği. Ondan sonra ateşe de verdi odayı. Bayağı uzun bir şekilde sürdü bu olay. Bayağı bir tehdit de etti ama günün sonunda o ateşten çıkan dumanlardan dolayı adam bu defa çıkartılmak için yalvarmaya başladı. Beni çıkarın buradan falan. Neyse en sonunda onu çıkarttılar, gönderdiler. Biz de girdik, işte ortalığı biraz temizlemeye başladık ki bayağı bir yağındı, kitaplar, inciller, camlar kırıldı. Hani bayağı bir kötü bir olaydı. Ve şaşırdık çünkü bir hafta sonra, tam bir hafta sonra daha orayı temizlerken birden biri kapıyı çaldı. Gittim baktım, aynı adam. Aynı adam karşımda. <laughs> Şaşırdım, dedim sen ne arıyorsun burada? Hani senin içeride olman lazım. Ya benim raporum var işte. Ama ben abim kusura bakma. Hani ben burada kitap şey yaparken, olay çıkartırken ayakkabılarımı bıraktım. Onları gördünüz mü?
Şaşırdık yani. Adamın raporu olduğu için demek ki birileri öyle galeyana getirmiş, göndermiş. Adam da serbest geziyordu birkaç gün sonrasında. Yine orada bir şey yapmadı. Olay bitti, kapandı. Bu gibi olaylar yaşadık. Evet, daha başka bir seferinde aynen gençlerin de bahsettiği gibi bir olay yaşadık. Biz bir çocuk programı yaparken kilisede anne babalardan izin alıyorduk. Ama bir tane adam içeri daldı bir anda, küfrederek, çocukları böyle yere çalarak büyük öfkeyle bağırıyordu. Ve eşimin üzerine yürüdü. Eşim orada kayıtları yapıyordu. Kızım Kayra da küçüktü yanında. Küfrediyordu, bağırıyordu. Ben de uzaktan gördüğüm gibi koşmaya başladım. Yanlarına gelince tabii ki içimden bir öfke vardı. Yani savunmam lazım, bir şey yapmam lazım, böyle bırakmamam lazım. Hani sonuçta namusum eşim üzerinde yürüyor. Ama bir diğer yandan Rabbim bu sözleri aklımda yankılanıyordu. Evet, kötülüğe yenilme, kötülüğü iyilikle yen. Evet, intikam alma, öç benimdir diyen Tanrı'dır. O anda aralarına girdim. Baktım adam hemen böyle yumruklarını kaldırdı, böyle kavga etmek istiyor. Ben dedim hayır, kavga etmeyeceğiz. Biz burada yasada bir şey yapmıyoruz. Anne babadan imzalar alıyoruz. Her kimin izni varsa artık çocuk kalabiliyor. Adam böyle bağırıyor. Siz çocuklarımızın beyinlerini yıkıyorsunuz, böyle yapıyorsunuz ve kavga etmek istiyor. Hani baktım gençlerimiz yine demirler, sopalar bir şeyler aldılar ellerine. Hatta birinin elinde beyzbol sopası da vardı artık. Hazırdılar. Ben bir yumruk atsam zaten gerisi gelir. Bir şey yapmama gerek kalmaz. Ama yine orada içimde ne vardı? Düşmanını sev. Evet, kötülüğe yenilme, kötülüğü iyilikle yen derken ellerimi hiç kaldırmadım. Adamla böyle konuşmaya çalıştık. Adam böyle kavga etmeye çalıştıkça biz sakinleştirmeye çalıştık. En son adam tabii utandı ve gitti. Tabii ki küfretti, tehdit etti. Biz gittikten sonra adam aslında bayağı da korktuk. Ne olduk, ne uğradık dedik. Hani acaba adamların toplar gelir mi? O anda dank etti kafama. Biz ona kötü bir şey yapsaydık kesinlikle adamların toplar geri getirirdi ve kiliseyi ateşe verirdi. Ama bir şey yapmadığımız için biliyor musunuz? O adamı bir daha görmedik. Evet, İsa bir yanını vurana öbür yanını çevir dediğinde insanlar alay ediyor. Aslında alay edilecek bir tutum değil. Gerçekten bu çok derin bir hikmettir. Biz o seviyeye inmediğimizde, biz kavgacı olmadığımızda, intikama başvurmadığımızda aslında galip çıkıyoruz. Ve gerçekten artık olaylar büyümek yerine aslında o ateşi söndürmüş oluyoruz. Ve buradaki hikmet önemli. Ve şunu size, hatta arabada giderken gençlere şunu sordum. Dedim gençler, hangisi daha zor? Karşına böyle bir adam çıktığında onunla kavga etmek mi kolay? Yoksa orada kendini tutup da kavga etmemek mi kolay?
Yani düşündüler, dediler ki aslında doğru söylüyorsun. Orada kendini tutmak daha zor. Çünkü erkek olarak içinden gelen nedir? Kavga edeyim, savunayım, eşime bir göstereyim ne kadar işte onu sevdiğimi. Ama orada kendini tutmak, beklenen o karşılığı vermemek, sevgiyle, sabırla karşılık vermek daha zor. Ve olması gereken de budur. Kardeşler, işte çekişmeli konular çoktur. Buna benzer başka konular varsa aklınıza gelen, lütfen çekinmeden yazın. Biz de onları gündeme alalım. Esen kalın.